Merhaba arkadaşlar, bugün biz neydi abla adı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç D minyatür ev yapacağız. Gerçi bu ev değil, çiçekçi galiba.
Bir de
Çok güzel.
evet arkadaşlar, ama çok ve çok heyecanlıyız. O yüzden de açalım.
Ve biz bundan buna benzer bir tane daha yapmıştık değil mi?
Yapabilecek misiniz? Evet.
Oy, çok montaj var ama arkadaşlar.
Bir bakayım.
Evet.
Bak burada şey yazıyor.
Hmm. Yok yok, şöyle evin şekline bakın arkadaşlar.
Çok tatlı bu.
Çok tatlı duruyor.
Aa, defter gibi. Orası açılmıyor. Defter gibi.
Defter gibi mi?
Hı hı.
Evet, açılıyor bak.
Dur şimdi hiç karıştırma, ablan sırasına göre çıkarsın. Yoksa çok zor olur.
Şimdi bak, bir şey olmaz, elleme elleme, şimdi bekle.
Çıkardım.
Ben o kağıdı alayım eline bakalım.
Gel.
Şimdi diyor ki benimle. Dedi an, anlamadım ben.
Bak burada.
Bunu yapacağız ama biz burayı değil. Bunlar kuz kulesi diğerleri. Şimdi diyor ki. Ne diyor anlamadım. <laughs>
Al anneciğim.
<laughs> Belinay, <laughs> ablan anlamayınca benden mi umutlanıyorsun?
Arkadaşlar çok montaj çok.
Ya yirmi beş parçalı arkadaşlar. Çok değil aslında.
Bir tane daha var, o otuz beş parçalı, o çok büyük.
Bakmayın, Eylül korkuyor.
Anne, takabiliyorsun.
Şimdi diyor ki şunu çıkar.
Ben burayı çıkarttım, taktım.
Şimdi diyor ki e, kağıt parçası nerede Beloy?
Burada burada Eylül.
Aa, ne bir parçası çıktı.
Şimdi
Belinay sen de parçalarını aa, bir seferde mi çıkaracaksın Eylül, yoksa sırayla mı?
bir saniye, şimdi şunun tabanını bulamadım. Şimdi bulacağım. Bir saniye lütfen, kahkahalara boğuluyor hemen.
<laughs>
Kuki kuku kuku. Şimdi bunun tabanı bu. Altında galiba havuz var. Şimdi bu tabansa üzerine mavili bir şey gelecek.
Galiba.
Mavili şey ne oluyor onu bilmiyorum. Şimdi galiba bu şey oluyor. Ama burada şey var.
Ne var Eylül? Şey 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 arkadaşlar, Eylül sadece şeyden başka hiçbir şey bilmiyor. Ver bari Belinay çıkarsın parçaları sana.
Şimdi bu şey <laughs> şurasını bulamadım.
Hadi.
Şimdi burasını burası olması lazım.
Burası sallanıyor. Nasıl bir şey bu?
Evet, sallanıyor. Bak katlanıyor arkadaşlar.
Hmm.
Burası burası oluyor.
Bu ne be? Nasıl bir şey bu?
<laughs> O da anlamadı. Biz buna bence takıp gelelim arkadaşlar.
Şimdi e, size öyle geliyor parçalar ama yerine yerleştirdikçe çıkacak ortaya.
Yani ben bunu anladım. Bak burası neresi biliyor musun?
Çözüyorum.
Oranın çıkışı.
Önü önü evet.
Evet, önü.
Çıkışı ne ya?
Bak penceresi var, gördün mü Belinay?
Önü. Evet önü.
Aa, buldum bir yerin. Bir, yer, bir tarafını buldum.
Evet önü önü. Evet önü. Abla bak burası önü.
Evet.
Elindekini. Arkadaşlar şuradaki parçalar çıkmış.
Hmm.
Pencereler var burada.
O zaman bu böyle olacak.
Birikikler böyle galiba. Evet düz galiba.
<laughs> Eylül, Eylül çok düşündün ya, bir bulamadın. Bir bakayım ona.
Şimdi bak
Göster bakayım.
Anne şu parçaları.
bu buraya oturacak. Bena dur. Şimdi bu buraya oturacak ama bak bu buraya oturduğu zaman bunun böyle olması gerekiyor.
Ay,
Burası burada olmuyor. Şimdi bu neresi oluyor? Bu burası olmuyor şu an.
O zaman bu burası olacak.
Galiba ablacığım.
Galiba böyle olacak. Böyle olmayacak.
Anne ikinci parçalarımı da çıkarttım. İkinci parçası. Dördüncü parçası.
Hmm.
Onu çıkartıyorum.
Bir, on altı, dokuz. Bir saniye ben şurada numaraları yazıyor mu?
Sen bence biraz bir incele Eylül.
Uy, buranın numaraları yazıyormuş. on altı bu, bir saniye dur bekle bekle.
Ya.
Çıkarma bekle.
Dur dur ablan şimdi çözdü Belinay.
Ay şimdi çözdüm bir saniye.
Bir altını ablan kursun, devamını sen kur, tamam mı?
Şimdi burası kaç numara oluyor?
Tamam. Arkadaşlar bu şişe küçük.
Sen şimdi birazcık çöz Eylül. Ee, sonra ben tekrar devam edeyim.
bir, on altı bu.
Tamam.
Ay. Şimdi arkadaşlar biz bu parçalarını takacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu galiba buraya geliyor.
Şimdi altını taktı
Anlamadım.
Temelini yaptık.
arkadaşlar. Evet Eylül. Şöyle bakın.
Aslında anlaması biraz zor oldu.
Anne taktım.
Şöyle çevir.
Anne taktım ben.
Tamam. Bak böyle çevirsen her tarafını.
Şu tarafı
Ay
Hmm, şimdi bunları
çekiyorum.
gerçekten çok güzel arkadaşlar.
takıyoruz.
Bena bekle.
Bakın.
Bu tarafı çok tatlı arkadaşlar.
Anlamadık.
Evet.
İkinci adamızı bulduk.
Aslında çok basit ama biraz şey oluyor.
Adam adam a du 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 du
Anlaması şey.
Evet.
du.
Şimdi öbür parçalarını da takın.
Şimdi dur. Galiba buraya bu gelecek.
Gel bak da buraya gelecek.
Galiba değil mi? Evet. Çünkü bu
Ay çok tatlı ama ya.
şey diyor.
Anne bak ben de bunları buraya yerleştiriyorum.
Dört iki tane
Yalnız çardağı da var bak, gördün mü?
Çardak.
Çalda.
Yani şu önünde, önünde var ya.
Çardak. <laughs> Ha. Dur benim.
Şurası.
<laughs> Elimiz birbirimize çıkıyor işte arkadaşlar.
Hoppa. Şimdi çardağı takalım. Dur bakalım bebeğim. Çardağı takıyoruz.
Tamam bebeğim.
<laughs> Yani önünde
Tamam bebeğim.
Okey bebeğim.
şey var. Ne, ne deniyor ona?
Ne bileyim çardak.
Açık bir bölümü var.
<laughs> Sen yaptın.
Sen yaptın.
Ay çok tatlı arkadaşlar değil mi? Eylül şey gibi. Puzzle gibi, bulmaca gibi.
Ya küçük olmasına rağmen dehşet güzel ya.
Değil mi?
Değişik güzel mi?
Çok tatlı duruyor.
Özellikle de bu zaten aile etkinliğiymiş. Şimdi. Kağıt nerede?
<laughs>
Şimdi. Şu düz şeylerin adı ne?
Hangisi? Bakın arkadaşlar Eylül buradan kopya çekiyor.
Ben de zaten burası.
<laughs> Kopya çekmiyor da aslında işte.
Aa burası bir dakika bir saniye şimdi. Bu buraya gelse katlanacak mı o zaman bu?
Sanki burada bir şey, direk gibi bir şey görmüştüm. Şu var mı?
Aa bu.
Şu parçası var mı?
Ver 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 ver.
Anne anne.
Ver ver buldum.
Dur dur. Hayır onu ey, ablan taksın.
Şunu şuraya
E, Belinay taksın.
O oraya değil.
Oraya değil.
gelecek.
Eylül Belinay taksın.
Ve onun bu bu buranın.
Evet Belinay taksın.
Dur kırmışsın zaten bunu.
Abi ya. Tam yeri çıkardı arkadaşlar ablam.
Tamam bir daha tak.
Ama şimdi bunlar nereye gelecek? Ben böyle bir sopa göremiyorum dedim ve gördüm. Bunlar şeymiş ya arkadaşlar. Oturak.
Bak evet orası.
Şuraya. O zaman bu çardan önce çıkarmamız gerek. Şu oturağı yapmamız için.
Evet, evet arkadaşlar.
Şunu da çıkar şimdi. Oturakları yap. Ay ne kadar minyonlar. Demek ki buradan toz insanlar yaşamalı.
<laughs>
Uy. Nerede şuradaki ev? Ev, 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 ev.
Belinay sen ne yaşıyorsun orada ya?
<laughs> Ne içiyorum sence?
Bilmem.
Ne içiyorum abla?
Ne arıyorsun Belinay?
Şuradaki evi. Şurada bir ev vardı arkadaşlar.
Orada ne evi vardı?
Onun.
<laughs>
Bak şurada ev olması lazım. Orada ev vardı.
Ha, o üstü açık alanı söylüyor Eylül.
Bu
Üstü kapalı, yanları açık var ya. Onu söylüyor.
üstü kapalı, yanları açık. Şuraya.
Şu hani çıkardın ya sen, ağacı da varmış önünde.
Abla.
Evet, galiba buradadır. Buluruz şimdi.
Belinay sen şimdi oraya geç, oradakileri tak anneciğim.
Tamam. Sen takma.
Ağaç burada zaten.
Ay
Sen takma.
Bak burada.
gerçekten çok güzel ha.
Sen takma. Sen takma.
Şş, sizler var ya çok şanslısınız, yemin ediyorum.
Şurası.
Ay.
Ne konuda?
Yani ben çocukken böyle şeyler yoktu bu kadar.
Belinay sen bunun acaba ayıptır sorması şunun adı neydi anne?
Uy.
He. O hmm, yangın söndürmek için değil mi?
Bekle bekle. Evet. De yanlış yere takıyorsun ve kırdın hep.
Aa Belinay dur. Evet, çok bastırdığın zaman kırarsın anneciğim.
Ve yamultmuşsun bile.
Bir kalkın altınıza bakın istersen.
Kalk be.
Felaket tatlı oldu. Bakar mısınız? Şöyle döndürelim.
Çevirme.
Arkasını da göstermek istiyor da o yüzden.
Arkasında bir şey yok ki zaten.
Bakayım. Şurada ev var orası.
<laughs>
Orası barınak gibi bir şey. Bakın arkadaşlar Belinay burasını kırdı. Dik durmuyor yüzü.
Hı. Şurada.
Şöyle ben bir göstereyim.
Yanlış tarafa takmışsın şu yeri mi sulayacak, çiçeği sulayacak bu tarafa doğru.
Yok yok hayır. He.
Hayır ya.
Doğru söylüyor abla. Çiçeği sulayacak.
Koy buraya bunu takacağım. Bu da bu tarafa doğru. Hadi anneciğim yakından göster arkadaşlarım. Bunu çekelim
Arkadaşlar.
Gösteriyorum.
böyle daha güzel oldu.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Belinay in, arkadaşlara tarif et.
Burada.
Arkadaşlar şimdi burada bir evi var bakın.
Barınak onun adı.
Şöyle.
Şimdi barınak değil de o bahçe.
Evet.
E, açık bir alan var.
Arkadaşlar başı.
Önünde bakın şöyle ben göstereyim Belinay bir dakika.
Şurada masa var arkadaşlar, masa.
Masası var.
Şuradaki oturaklara.
Oturakları var. Evet.
Çiçeği var.
Şöyle çevir bakalım. Burada çiçeği var. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkada ama ben söyleyeceğim anne.
Ağacı.
Ağacı var. Evet. Sen söyle anneciğim.
Şurada da bir şey var.
Menü.
Menü değil bu anne, bu lokanta
Minimum burada mi?
Sen dedin ya, sen dedin ya menü tabelası.
mı? Menü değil.
Ne o?
Loris diye bir şey yazıyor.
Tabela o zaman.
Evet, tabela.
Tabelası var. Burada ağacı var, düştü.
Bunlar ne oluyor anne?
Ne o anne?
Şu şeyler bilmiyorum ki.
Neden küstün Belinay? Küsme, gel.
Hepsi, hepsini siz tanıyorsunuz.
Sen tanıt hadi gel. Gel. Ha, çok güzel olduğu için benim de hoşuma gitti.
Affedersin Belinay'cığım.
O yüzden ben de böyle minik şeyleri seviyorum ya.
Hadi Belinay, <laughs> seni bekliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bay bay yapmayı düşünüyoruz.
Hadi Belinay'cığım.
Hayır.
Tamam, ne söylüyorsan söyle arkadaşlara. Çiçeği mi göstereceksin? Hmm, arkadaşlar bakın buradaki çiçeğini gördünüz mü siz? Ne kadar tatlı değil mi?
Burada eskitme bile yapmışlar arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Belinay.
Belinay bırakmıyor arkadaşlar, biz bir şey gösterelim.
Bakın arka...
<laughs> Tamam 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 göstermeyelim.
Gidiyorum.
Hı.
Hayır hayır tamam göstermeyelim. Şöyle biz bakalım, penceresi de varmış. Tamam hadi hoşça kalın yapalım
Burada da.
Hayır, hayır.
arkadaşlar. Hadi anneciğim.
Hı.
Hadi söyle o zaman ne söylemek istiyorsan.
Ağzını bıçak açma güvene.
Arkadaşlar, ben size küstüm, konuşmayacağım.
Ay benle küsmüş Belinay arkadaşlar, konuşmayacakmış.
Neden?
Sen de benim arkadaşlarımla küstüm.
Neden?
Arkadaşlar bakın burada çiçekler var. Size göstereyim. Burada da üstteki çiçek var. Şurada erkek ve kız var. Çiçek çalıyor kız. Burada da lambalar var, ağaçlar var. Burada da oturaklar var, masalar var. Sonra yanında yine bir çiçek var. Sonra
Önünde tanıt bu tarafa.
Evet çevir bu tarafa doğru arkadaşlar görsün.
sonra sonra burada çiçekleri var.
Hı.
O yukarı parçası. Şurası ev. Sonra da burada da kapı var. Burası üst kat. Burada lambası var. Burada da yazısı var. Burası iş galiba. Anlamadım. <laughs>
Bu kadar, başka yok.
Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Belinay çok güzel kurdu, ablasına yardım etti. Şimdi biz videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Aile etkinliği.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar ondan bir tane daha alacağım. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı
Bize abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Hani kalplerin Belinay?
Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Kalplerin? Kalplerin. Aa, hoşça kalın.